Ev çalakiya me ji bo şehîdên.
İsviçre'nin Olten kenti yakınlarındaki Wangen bei Olten bölgesinde bulunan bir cami gece saatlerinde P K K'lı teröristler tarafından saldırıya uğradı. Gece sıfır üç sularında gerçekleşen olayda saldırganlar caminin önüne havai fişekler fırlattı ve dış cephesine taşlarla zarar verdi. Bir pencere camı isabet alarak hasar görürken olay anında bölgede kimsenin bulunmaması muhtemel bir faciayı önledi. Aktuelle News'in haberine göre Solothurn Kanton Polisi saldırganların gençler olabileceğini değerlendirirken olay yerinden kaçan faillerin kimliğinin belirlenmesi için soruşturma başlatıldığını duyurdu. Saldırıya uğrayan caminin yakınında bulunan Türk Kültür Derneği'nin de zarar gördüğü belirtildi. Bölgedeki Müslüman topluluk yetkililerden güvenlik önlemlerinin artırılmasını ve sorumluların en kısa sürede adalet önüne çıkarılmasını talep etti. Polis görgü tanıklarından bilgi alarak olayın tüm detaylarını aydınlatmaya çalışıyor. Avrupa'da son yıllarda camilere yönelik saldırılarda artış gözlemlenirken, özellikle terör örgütü P K K'nın Avrupa'daki eylemleri dikkat çekiyor. İsviçre'de gerçekleşen bu son olay, camilere yönelik güvenlik önlemlerinin yetersizliğini bir kez daha gözler önüne serdi.
Ev çalakiya me ji bo şehîdên.